Tekrar merhaba sevgili izleyiciler. Koronavirüs gündemiyle devam edeceğiz. Koronavirüsle mücadelede en ön saflarda yer alan virüsün iz sürücüleri, filyasyon ekipleri işitme engelliler için işaret dili öğrendi. Türkiye'de ilk kez bu şekilde hizmet veren ekip, iletişim kurmakta güçlük çeken hastalarla işaret diliyle kolayca iletişim kurabiliyor.
Merhaba, ben doktorum. Covid pozitif olduğunuz için geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
İşitme engelli koronavirüs hastaları da unutulmadı. Filyasyon ekipleri onlar için işaret dili öğrendi.
Teşekkür ederim. İki farklı ilaç getirdim. Sabah sekiz, akşam sekiz birinci gün kullanacaksın.
Onlar virüsle mücadelenin duymayan kulakları, konuşamayan ağızları. Onlar Sağlık Bakanlığı'nın özel yetiştirdiği işaret dili bilen filyasyon ekipleri.
Biz inanıyoruz ki temizlik, maske, mesafeye dikkat edersek hep beraber Covid on dokuz ile mücadelemizi kazanacağız, başaracağız inşallah.
Salgın sürecinde iletişime geçmekte zorlanan işitme engelli hastalar olduğunu gören Sağlık Bakanlığı harekete geçti. Filyasyon ekipleri işaret dili eğitimi almaya başladı.
Arkadaşlarımla beraber hep beraber altı kişi oturuyorduk. Bir tane konuşan arkadaşımız Covid'miş, bulaştırdı. O gitti, biz pozitif olduk.
Gölbaşı İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı filyasyon ekipleri proje kapsamında işaret dili öğrenen ilk ekip oldu.
Merhaba, bizler sağlık çalışanları olarak sizler için yedi gün yirmi dört saat çalışıyoruz. Sizler de lütfen maskenizi takarak, mesafeyi koruyarak, temizliğe ve hijyene dikkat ederek bizlere destek olun.
İşaret dili eğitimi alan filyasyon ekipleri işitme engelli korona hastalarıyla kolayca iletişim kurabiliyor.
Çok mutlu olmuş, destekliyor. Bütün bütün birimlerin aslında bilmesi lazım. Çünkü çok zorlanıyoruz diyor. İletişim kurmakta da zorlanıyoruz diyor, anlamakta zorlanıyoruz diyor. Telefonla konuşama ihtimalimiz olmadığı için sürekli benim kız kardeşim yanımdaydı, olmayan insanlar var diyor.
İşitme engelli hastalarsa bu zorlu tedavi sürecinde kolayca iletişime geçtikleri için çok mutlu.
üç yaşına kadar konuşuyordum. Sonrasında hastalandım ve sağır oldum. İlaç getirdiler bana diyor ilk karşılaştığımda diyor. Ben şok oldum diyor, inanamadım diyor. Çok memnun oldum, çok güzel bir farkındalık diyor. Anlattı, anladım, hiçbir problem yok. Çok da teşekkür ederim diyor.
Tüm dünyayı etkisi altına